Avukat kardeşimiz. Ee, üçüncü, dört numara mı? Buyur.
Bunu kapatayım isterseniz, zaten yeterince. Arkadaşlar öncelikle hepinize iyi akşamlar. Zaten tanışıyoruz sizinle. Hoş geldiniz. Ben fazla uzatmayacağım, zaten konuşuyoruz sürekli. Ee, kısa bir şey söyleyeyim. Adamın biri bir gün bir doktora gitmiş. Demiş ki ya doktor bey başım ağrıyor. Doktor demiş ki ya ondan. Demiş ki ya midemde yanma var ondan. İşte şekerim var ondan. Tabii adam onun sonra demiş ki ya doktor bey ondan ondan da o dediğiniz şey ne? Demiş ki hepsi yaşlılıktan. Bunu burayla ilgisi yok. Şimdi e, Türkiye'ye baktığımız zaman doğru e, adaletsizlik var adliyelerde, gelir dağılımında adaletsizlik var. Ondan sonra e, eğitimsizlik var. E, gençlerimizin gelişmiş ülkelerin e, semerini tabir caizse üzerine semer vurulmuş, ameleye dönüştürülmüş halimiz var. Var da var. Ama bunun sebebine baktığınız zaman bir tek sebebi var: adaletsizlik. Ve artık yani e, gerek Türkiye, gerek dünya kurulu bir düzen var. Bir avuç mutlu azınlığın bekası ve saadeti üzerine inşa edilmiş bir dünya düzeni. Konuştuğumuzda o dünya düzeni elinde tutanlar adaletliler, eşitler, hümanistler, özgürler. Yani ambalaja baktığınız zaman mükemmel. Ama yemeğe geldiğiniz zaman öyle değil. Ve ben hep şunu söylüyorum. Sizin yaşadığınız dünyada size ait olan, size teslim edilmediği bir dünyada o demokrasi dedikleri şey hokkabazlık, adalet dedikleri şey aldatmaca, özgürlük dedikleri şey de safsatadan öte değil. Hepinizin seyahat özgürlüğü var. Hepinize diyorlar. Karayiplere de gidebilirsiniz, Miami'ye de gidebilirsiniz, Bele'ye de gidebilirsiniz. Cebinizde para yok, Kadıköy'e inemiyorsunuz. Hadi kullanın özgürlüğü. Hadi kullanın özgürlüğü. Şimdi biz müsaade ettiğimiz için bizi sömürüyorlar. Biz müsaade ettiğimiz için çocuklarımızı istismar ediyorlar. Biz müsaade ettiğimiz için kadınlarımızı öldürüyorlar. Biz müsaade ettiğimiz için utanmadan her yalanı doğru gibi pazarlamaya çalışıyorlar. Biz bunları biliyoruz. Biz bunları biliyoruz. Ve ne olursa olsun, hangi parti adı altında, nasıl kendini ambalajlarlarsa ambalajlasınlar, dünyada artık bir sistemin değişmesine ihtiyaç var. Türkiye'de de yeni bir dünya düzeni. Bunun da başlayacağı yer belli. Üretime katılımdaki adaleti sağlayamadığınız sürece gelir dağılımındaki adaleti sağlayamazsınız ve ülkede hiçbir şeyi düzeltemezsiniz. Biz ne yapıyoruz burada İYİ Parti çatı, çatısı altında? Milleti ve halkı iktidara taşıyamadığımız sürece Tayyip Erdoğan gitse ne olur, kalsa ne olur? Biz bunu taşıyacağız.
on beş on dört Mayıs'ta bir seçim var. Gereğini yapacağız. Ama yolumuz uzun. Biz iktidara gelsek de gelemesek de. Biz milletvekili adaylı olarak sıraya girsek de giremesek de. Seçilsek de seçilmesek de. Biz bu ülkenin çocuklarını iktidara taşıyacağız. Bunu göreceksiniz, yapacağız. Ama iki yıl sonra, ama beş yıl sonra, ama on yıl sonra biz burada devam edeceğiz. Fazla da uzatmayayım. Hepinize teşekkür ediyorum ve saygılar sunuyorum. İyi ki varsınız.
Başkanım, başkanım, Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Başkanım. Başkanım.
Buyur.
Ee, biz basın mensubu olarak buradayız. Bize hani aday tanıtım diye şey yapıyorsunuz ya. Arkadaşlar belki bütün partiler tanıyorlar herkesi. Vedat Bayram Bey'i biz yıllardır tanıyoruz.